İstanbul Havaalanı yolu. Kaskın içi inanılmaz rüzgar oluyor. Normalde bu kadar rüzgar olmuyordu ama bir aşırı bir rüzgar var. Ya da kaskı takarken yanlış bir şeyler yaptım. İstanbul Havaalanı. Çok büyük. Gerçekten ucu bucağı yok. Görüntü kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir havaalanı. Çok inanılmaz rüzgar var. Dün böyle değildi.
Motorda ekipman gerçekten önemli ama. Mont aldım motor için. Öncesinde kat kat giyindiğim halde rüzgar işliyordu. Motorlar için özel olarak üretilen montlar gerçekten işe yarıyor. Rüzgarı göğsüme almıyorum. Aynı şekilde eldivenler için de aynı şey geçerli. Motor normal otoban süratlerinde seyir etmesinde herhangi bir sorun yok.
Rüzgar çok fena. Eğildiğim zaman rüzgarı kesiyorum ama yani oturuş pozisyonundan olsa gerek sırtıma ağrı giriyor. Süper, süper sport motorlar bana uygun değil. Ben onu anladım. Yakın zamanda güzel bir adventure tarzı bir motora. Voge markasının 525 TSX modelleri var. Ya ona geçerim ya da KTM 790'lar var. Ya da ona geçerim. Ya da Honda NC750X. Bakalım. Geçerim diyorum da sürebilir miyim? Bilmiyorum.
Hava değişkenlik gösteriyor. Şu an buz gibi oldu. Şu an geçtiğim yer buz gibi. Az önceki yerler ılıktı. Rüzgar yer yer derecesini değiştiriyor demek ki. Vay be güzelim Göktürk. Neydi ne oldu? Orman kalmadı artık ülkemizde. Elim ağrıdı. Buraya binmeyip de sert falan girsem o düşerim kesin. Çok keskin, aşırı keskin bir viraj. Şu beyaz çizgilerden de korkuyorum. Bunlar aşırı kaydırıyor. Yani ben otobüs kullanıyorum. Otobüsleri de keza aynı şekilde. Bunun üstünde fren yaptığın zaman duramıyorsun. Otobüsü kaydıran motora neler yapmaz.
Aslında kasksız kullanmak görüş açısı olaraktan çok daha rahat. Ama çok tehlikeli. Hafta sonları yavaş sürüş olaraktan çalışıyorum. Çünkü henüz trafik içerisine çok fazla girmedim motorla. Sadece öyle boş yollarda daha çok kullanıyorum. Trafik içerisine girdiğimde de aralardan falan çok geçmiyorum, geçemiyorum daha doğrusu. Onun için de düşük hızlarda hakimiyeti güçlendirmem lazım. Gaz koluna hakimiyetimi arttırdım gibi. Çok yavaş bir şekilde gaz açabiliyorum. Keza debriyaj konusu da aynı şekilde. Onu da kavrayabildim. Frenlere alıştım. Ani duruş antrenmanları yapıyorum. Onda da herhangi bir sorun yaşamadım. Bakalım, güzel. Kilometremiz kaç olmuş? 665 kilometre olmuş. Evet. Motor tecrübesine bakın arkadaşlar. Koskoca 665 kilometre. Bu videoda böyle olsun. İzleyen varsa izleyenlere çok teşekkür ediyorum.